Merhabalar, on birinci sınıf konuları ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. İndüksiyon ve özindüksiyon akımı. Bu konuyla ilgili konu anlatım videolarına açıklamalar bölümündeki bağlantılardan ulaşabilirsiniz. Birinci sorudan başlayalım. Şekildeki sistemde mıknatıs akım makarasına yaklaşırken A ampermetresinde sapma oluyor. Şimdi bu mıknatısta N'den çıkıp S'den giren bir manyetik alan oluşacaktır. Yani buradan giriyordu ve N'den de çıkıyordu. Şöyle bir manyetik alan oluşacaktır. Ve biz bu mıknatısı sağ tarafa hareket ettirirsek bobin üzerinde sağ taraf olan manyetik alan şiddeti gittikçe artar. Ve bobin bu artan manyetik alanı azaltmak için sol tarafa manyetik alan oluşturur. Ve sağ elimizin baş parmağı sol tarafa gösterecek şekilde dört parmağı sararsak dört parmak oluşan akımın yönünü gösterecektir. Yani şöyle bir akım oluşacak ve ampermetreden bir akım geçecektir. Akım makarasında oluşan indüksiyon akımı için yargılarından hangileri doğrudur? bir. Manyetik akının değişim hızı ile doğru orantılıdır. Evet, oluşan elektromotor kuvveti eksi birim zamandaki akı değişimi şeklinde buluyorduk. Ve bu ne kadar hızlı ise elektromotor kuvveti o kadar fazla ve akım da o kadar fazla olacaktır. iki. Akım makarasının sarım sayısı ile doğru orantılıdır. Tabii ki burada bir de sarım sayısı var. Bir sarım varken daha küçük bir elektromotor kuvveti, üç sarım varken daha büyük, yani en azından üç kat daha fazla oluşacaktır. üç. Mıknatısın kutup şiddeti ile doğru orantılıdır. Kutup şiddeti ile doğru orantılı olacaktır. Çünkü ne kadar şiddetli ise bu mıknatıs, bu bobin üzerinde oluşan manyetik alanın şiddetini artıracak ve manyetik akı artacaktır. Manyetik akı değişimi de ona bağlı olarak değişecektir. Yani cevabımız E seçeneği olacak. Evet, gelelim ikinci soruya. Şekildeki sistem için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi mıknatısta S kutbundan giren manyetik alan çizgileri içeride devam ediyordu ve N kutbundan kaçıyorlardı ve bobin üzerinde sağ tarafa bir manyetik alan oluşturacaktır. bir. Mıknatıs bobine yaklaşırsa iki yönünde indüksiyon akımı oluşur. Mıknatısı biz sağ tarafa yaklaştırırsak sağ tarafa manyetik alan şiddeti artar. Çünkü burada düzgün bir B manyetik alanı yok. Mıknatısta şöyle manyetik alanlar var ve şunlar da etkili olacak burada. Ve bobin üzerinde sağ tarafa manyetik alan şiddeti arttığı için bobin bu manyetik alanı azaltmak için sol tarafa B manyetik alanı oluşturur. Ve sağ elimizin baş parmağı oluşan manyetik alan yönünü gösterecek şekilde tutarsak dört parmak şu yönde bir akım oluşturacaktır. Yani iki yönünde bir akım oluşur, bu doğrudur.
iki. Mıknatıs bobinden uzaklaşırsa bir yönünde indüksiyon akımı oluşur. Bu da doğrudur. Çünkü biz mıknatısı uzaklaştırdığımız anda bu bobin üzerindeki manyetik alan şiddeti azalır. Bu durumda bobin sağ tarafa manyetik alan oluşturur. Ve sağ el kuralı gereği baş parmağımızı sağ tarafa tutarsak akım bu sefer zıt yönde olacaktır. İki yönünde değil, bir yönünde olacak. Yani şöyle bir akım oluşacaktır. Bu da doğrudur. üç. Mıknatıs bobine yaklaştırılırsa yüzeyden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı artar. Şu yüzeyin simetriği burada. Bu yüzeyden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı artacaktır. Çünkü şunlar böyle gidiyordu ve buradan geçmiyordu. Şimdi buradan geçecektir. Yani bu da doğru olacak. Evet, gelelim üçüncü soruya. Bir mıknatıs L sarımlı iletken tel halkanın merkezine V hızıyla yaklaştırılır ve uzaklaştırılırsa halkada bir akım geçtiği gözleniyor. Oluşan akımın şiddeti aşağıdakilerden hangisine bağlı değildir? Oluşan akım elektromotor kuvvetine bağlı olacak. Elektromotor kuvveti birim zamandaki akı değişimi çarpı bir de sarım sayısı idi. A. Mıknatısın kutup şiddetine bağlı mıdır? Kutup şiddeti ne kadar büyük ise bu manyetik akı değişimi de o kadar fazla olacak. B. Halkanın sarım sayısına bağlı olacak. C. Halkanın R yarıçapına şurada bir alan var. Yani bu fi'nin içerisinde ne vardı? B çarpı A vardı. Yani alana da bağlı olacaktır. V hızının büyüklüğüne, bu da buradaki süre ile ilgilidir. Buna da bağlıdır. Halkaya yaklaştırılan mıknatısın kutbunun cinsine. Burası S değil de N olsaydı, burası da S olsaydı değişen bir şey olmazdı. Değişen tek şey burada oluşan akım olurdu. Akım başlangıçta şu yönde ise bu durumda akımın yönü değişecekti. O yüzden cevabımız E seçeneği olacaktır. Dördüncü sorudan devam edelim. Sayfa düzlemine yerleştirilmiş K, L telleri ile O merkezli iletken çember şekildeki gibidir. K ve L tellerinden I K ve I L akımları geçmektedir. Buna göre işlemlerinden hangileri tek başına yapılırsa çemberde indüksiyon akımı oluşur. bir. Çemberi artı x yönünde çekmek. Şimdi L telinden kaynaklı bu çemberin bulunduğu bölgede nokta manyetik alanı oluşur. Ve K telinden kaynaklı yine burada nokta manyetik alanı oluşacaktır. Ve biz çemberi artı x yönünde çekersek, yani sağ tarafa hareket ettirirsek K'den kaynaklı manyetik alan değişmez ama L'den kaynaklı manyetik alan artacağı için bir indüksiyon akımı oluşacaktır. Çünkü burada manyetik akı değişimi oluşacak. Bu doğrudur. iki. Çemberi artı Y yönünde çekmek ise L'den kaynaklı manyetik alan etkilemez ama K'den kaynaklı manyetik alanın azalmasına sebep olur. Burada yine bir akım oluşacaktır yukarı doğru hareket ettirirsek.
üç. Çemberi O noktası etrafında saat yönünde döndürmek. O noktası etrafında biz saat yönünde döndürürsek buradaki alan değişmeyecek ve bu alanın içerisinde manyetik alan çizgileri sayfa düzleminin dışına doğru olacaktır ve manyetik akı değişimi olmayacaktır. Ama Y ekseni etrafında şöyle döndürmüş olsaydık bu durumda manyetik akı değişimi olurdu. O yüzden cevabımız bir ve iki olacaktır. Evet, gelelim beşinci soruya. Şekildeki çubuk mıknatıs O noktası etrafında F frekansı ile döndürülüyor. Mıknatısın bu hareketi sırasında N sarımlı akım makarasında oluşan indüksiyon E M K'si niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Buradaki elektromotor kuvveti birim zamandaki akı değişimine bağlı idi ve sarım sayısına da bağlıydı. Tabii ki bir de eksi vardı. Biz bunun frekansını eğer artırırsak ya da azaltırsak buna bağlıdır. Çünkü ne kadar hızlı çevirirsek birim zamandaki akı değişimi o kadar fazla olacaktır. O yüzden frekansa bağlıdır. Sarım sayısına bağlıdır. Ve A makaranın kesit alanına, yani şuraya bağlı olacaktır. Çünkü bu fi'nin içerisinde A değeri de vardır. Çünkü B çarpı A ile bulunuyordu. Ve akı değişimi de yine A'ya bağlı olacaktır. O yüzden cevabımız E seçeneği olur. Altıncı sorudan devam edelim. Şekildeki devrede K anahtarı kapatılırken yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi biz K anahtarını kapattığımız anda devreden şu yönde bir akım geçecek. Şöyle bir akım geçtiği zaman bu bobin bir manyetik alan oluşturacak. Sağ elimizin dört parmağı akım yönünü gösterirse baş parmak manyetik alan yönünü gösterecektir. Yani şu yönde bir manyetik alan oluşacak. Tabii ki bobin üzerinde oluşan bu manyetik alanı azaltmak için zıt yönde manyetik alan oluşturacak ve zıt yönde manyetik alan oluşturduğu zaman da bu akımı azaltıcı yönde bir etki yaratacaktır. Yani sonuç olarak şöyle bir akım zaman grafiği oluşacak. Akım birden maksimum olmayacak, anahtarı kapattığımız anda, şurası anahtarı kapattığımız an olsun. Akım birden maksimum değerine ulaşmayacak, biraz zaman alacaktır. Yani şöyle olacaktır. bir. Solenoidin içinden geçen manyetik akı artar. Buradaki manyetik akı başlangıçta yoktu ve gittikçe akım arttığı için manyetik akı da artacaktır. iki. R direncinden dolayı bir indüksiyon E M K'si oluşur. Dirençten dolayı bir elektromotor kuvveti oluşmaz. üç. Devre akımına ters yönde bir öz indüksiyon akımı oluşur. Bu da doğru olacaktır. Cevabımız bir ve üç olan D seçeneğidir. yedinci sorudan devam edelim. Şekildeki gibi karşılıklı tutulan bir ve iki akım makaralarından birincideki K anahtarı kapatılırken ikinci makaranın uçları arasında oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Bu anahtarı kapattığımız anda şöyle bir akım oluşacak.
Bu akımdan dolayı bu bobinde sağ el kuralı gereği sağ elimizin dört parmağı akım yönü, baş parmak manyetik alan yönünü gösterecek şekilde tutarsak şu yönde bir B manyetik alanı oluşacaktır. Tabii ki diğer bobin üzerinde de bu etkili olacak. Yani şöyle bir manyetik alan oluşacaktır. Diğerlerini çizmeye gerek yok. Tabii ki bu manyetik alan e, birden maksimum değeri almayacak. Çünkü bu bobin kendisi üzerindeki manyetik akıyı azaltmak için zıt yönde bir manyetik alan oluşturur ve akıma zıt yönde bir indüksiyon akımı, öz indüksiyon akımı oluşturacaktır. Ve oradaki akım değeri anahtarı kapattığımız andan itibaren şöyle artacak ve maksimum olacak. Ve bu manyetik alan da yine bu akıma bağlı olarak önce az sonra çok olacaktır. Ve sol tarafa değişen manyetik alan olduğu için sağ taraftaki bobin de bu manyetik alanı azaltıcı yönde sağ tarafa manyetik alan oluşturur. Sağ el kuralı gereği kırmızıyla gösterdiğimiz manyetik alan sağ elimizin baş parmağını gösteriyorsa dört parmak akım yönünü gösterecektir. Yani şu yönde bir akım oluşacaktır. R iki direncinden bu yönde akım oluşur. Ve şu uçlar arasında bir elektromotor kuvveti oluşacaktır. Buraya voltmetre bağlarsak bu elektromotor kuvvetini gözlemleriz. bir. Üreticinin elektromotor kuvvetine bağlı mıdır? Evet, bağlıdır. Bu ne kadar büyük ise burada oluşan akım o kadar fazla. Akım ne kadar fazla ise buradaki manyetik alan fazladır. Ve şurada oluşan elektromotor kuvveti, elektromotor kuvveti eşittir eksi birim zamandaki akı değişimi çarpı N idi. Yani buradaki manyetik akı manyetik alana bağlıdır. B çarpı A ile bulunur manyetik akı. Şimdi biz elektromotor kuvvetini artırırsak buradan geçen akım artar. Akım arttığı zaman buradaki manyetik alan şiddeti artar. Manyetik alan şiddeti artarsa da buradaki elektromotor kuvvetini etkileyecektir. iki. Birinci makaraya bağlı R bir direnci. R bir direnci de ne kadar büyük ise buradaki akım az olur, manyetik alan az olur. O da etkileyecektir. Yani bir de doğrudur, iki de doğrudur. üç. Makaralar arasındaki D uzaklığı. Bu D uzaklığı ne kadar çok ise gözden ırak, gönülden ırak, yani buradaki manyetik alan şiddetini etkileyecektir. dört. İkinci makaraya bağlı R iki direnci. Bu R iki direnci burada geçen, burada oluşan akımı etkiler. Ama bu iki nokta arasındaki potansiyel farkı etkilemeyecektir. Yani cevabımız bir, iki ve üç olan C seçeneği olur. Evet, gelelim son soruya. Bir bobinden geçen akımın zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre bir ve iki bölgelerinde bobinde oluşan öz indüksiyon E M K'si ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Hani biraz önce de söylemiştik, şöyle bir bobin varsa bu bobini biz bir üretece bağlarsak ve şuraya da bir anahtar bağlamış olalım. Anahtarı kapattığımız anda bu bobin üzerinde bir öz indüksiyon akımı oluştuğu için akımın bir de maksimum olmasına izin vermiyordu. Yani bir bölgesinde öz indüksiyon akımı oluşacaktır.
Ki bizden istenen de zaten öz indüksiyon E M K'si ile ilgili diyor. Birinci bölgede artıyor. Hayır, birinci bölgede başlangıçta maksimum değerdedir ve öz indüksiyon akımı gittikçe azalır, azalır ve en son pes eder, devreden belirli bir akım geçer. Yani burada birinci bölgede artıyor, ikinci bölgede sıfır yanlıştır. iki. Birinci bölgede azalıyor, ikinci bölgede sıfır doğru olacak. üç. Birinci bölgede azalıyor, ikinci bölgede sabit. Hayır, sabit değildir, sıfırlanmıştır. Yani cevabımız yalnız iki olacaktır. Evet, bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.